Geçtiğimiz bir e, hafta on bir Temmuz'da gerçekten de tarihi anlara tanıklık ettik. Siz de oradaydınız, e, süreci yakından takip ettiniz. E, on bir Temmuz'da yapılan silahların imha edildiği bu tören e, Kürdistan bölgesinde, Güney Kürdistan'da nasıl karşılandı? Kamuoyunun ilk tepkileri ne yöndeydi?
Evet, Kürdistan e, genelinde aslında önemli bir yankı yarattı. Sadece Kürdistan'da değil, Orta Doğu'da ve dünyada e, ciddi bir yankı uyandırdı.
Evet.
Aynı şekilde e, Başur Kürdistan'da yakından izledi. Toplum aslında günler öncesinde yapılan tartışmalar, kamuoyuna yansıyan haberlerle birlikte böyle bir sürece girmişti. E, halen de bunun etkileri devam ediyor, yoğunca tartışılıyor. E, elbette Kürtler açısından son derece önemli. Bu sadece P K K hareketiyle alakalı bir durum değil. Sadece P K K'nin e, Kürt Özgürlük Hareketi'nin geleceğini ilgilendiren bir durum değil. Dolayısıyla e, bütün Kürtler aslında bu süreci e, yakından takip ediyor. Çünkü kendi kaderlerini de etkiliyor. E, Güney Kürdistan'da da sorunun ele alınışı ya da gelişmelerin ele alınışı bu şekilde. E, gerek toplum içerisinde, gerek siyaset e, arenasında, gerek aydınlar arasında, toplumun değişik katmanları içerisinde aslında sorunu e, gündeme gelmesi bu şekilde oluyor. E, direkt kendi gelecekleriyle e, ilintili olarak değerlendiriyorlar. E, çünkü Kürdistan Özgürlük Hareketi'nin Kürdistan'da yarattığı değerler, e, geliştirdiği e, özgürlük anlayışı sadece Bakur'la sınırlı kalmadı. Başur Kürdistan'da etkiledi. Kürt toplumu kendisine yeni bir tanımlama geliştirdi aslında. Kendini yeniden tanımaya başladı. E, gerilla ile birlikte, özgürlük mücadelesiyle birlikte bir kimlik sahibi olmaya başladı. Evet, bazı kesimler şu, şu şekilde değerlendiriyorlar. Yani e, Kürdistan Özgürlük Hareketi daha çok böyle Kuzey Kürdistan eksenli ama e, P K K Hareketi e, tüm Kürtlere mal olan bir hareket. E, e, en fazla da Başur Kürdistan'ı etkileyen bir hareket. E, dolayısıyla e, bu yeni dönemle birlikte etkilenmemesi de mümkün değil. E, Kürdistan, mesela Başur Kürdistan'da eğer bir, bugün bir federal yapıdan bahsediyorsak, e, böyle bir kazanım ortaya çıkmışsa bu direkt P K K mücadelesiyle bağlantılı gelişen bir durumdur. Dengeler yaratıyor. Dolayısıyla dengeler kendisi kendi içerisinde yeni durumlar ortaya çıkarabiliyor ve farklı güçler de bu dengelerden ya olumsuz etkileniyor ya olumlu etkileniyor. Başur Kürdistan'da aslında bu statü durumunu e, bu savaşla birlikte elde edebildi ve P K K aslında bir nebze e, şöyle değerlendirilebilir. Bu federal e, yapının da bir garantisi biçimindeydi.
Evet.
O açıdan e, toplumda aslında değişik e, yaklaşımlar, değerlendirmeler de ortaya çıktı. Yani mesela e, Başur Kürdistan'da Sürecin ilk başladığı dönemde şu kaygılar çok fazla ön plandaydı. Gerilla olmazsa Başur Kürdistan'ı kim savunacak, bu kazanımları kim savunacak? Garantisi biçiminde görüyordu, kendisine ait görüyordu. E, o açıdan önemliydi. Bu kaygılar, yapılan tartışmalar, yapılan açıklamalar, Özgürlük Hareketi tarafından yapılan değerlendirmelerle birlikte bir nebze giderek pozitif bir şey ortaya çıkardı. Bir özgüven olgusu ortaya çıkardı. E, ve e, Özgürlük Hareketi'ne karşı e, o güven silahlı mücadele sürecinde nasıl devam ede geldiyse aslında bundan sonra da aynı şekilde devam edeceğini gösterdi. Kürt toplumunun, Başur Kürdistan toplumunun Kürt hareketine olan bağlılığı ya da inancı aynı şekilde kendisi bir kez daha hakim kıldı.
Evet. Evet, biz de izlediğimiz kadarıyla hem Güney Kürdistan'daki siyasi partiler hem silahlı güçler hem e, toplumun tüm dinamikleri P K K'yı bir silahlı direniş örgütü olarak tanımlıyor ve sizin de ifade ettiğiniz gibi uzun zamandır kendileri de ifade ediyorlar her platformda. İşte P K K'nin silahlı mücadelesi ya da Kürdistan Özgürlük Hareketi'nin silahlı mücadelesi Güney Kürdistan'daki kazanımların da bir garantisi olarak değerlendiriliyor. Ancak yeni bir aşama başlıyor. Yani bu anlamda siyasi partiler veya toplumun diğer dinamik kesimleri silah bırakma, imha etme sürecini bir kaygıyla mı izliyor, nasıl değerlendiriyorlar?
Evet.
Bir güven e, söz konusu mudur?
Önemli tabii. Şunu bilmek lazım. Yani bu gelişen durum nasıl bu federal yapının garantisi biçiminde bugüne kadar gelmişse aslında bundan sonraki de direkt etkileyecek bir pozisyonda.
Evet.
Dolayısıyla kendisini dışında görmek bir, gibi bir lüks yok. Çünkü Orta Doğu'da e, komple bir değişim yaşanıyor. Dünya sisteminde komple bir değişim yaşanıyor ve güçler yeniden konumlanıyor. Haliyle Başur Kürdistan'da bundan bağımsız olması mümkün değil. Kürdistan Özgürlük Hareketi de bu dönemi kendi açısından değerlendirmek istiyor, geliştirmek istiyor, kazanımlarını e, büyütmek, e, geleceğe daha farklı yol yöntemlerle yürümek istiyor. Siyasi partiler, toplum nasıl, biraz önce sözünü ettik ya, toplum nasıl e, duyarsız yaklaşamıyorsa, direkt kendisiyle bağlantılı, kendi geleceğiyle bağlantılı olarak değerlendiriyorsa, Başur Kürdistan'daki partiler de bu şekilde değerlendiriyor. Çünkü onların da pozisyonları değişecek. P K K hareketi Orta Doğu'da ciddi bir denge yaratıyordu. Dengeleri bozan, denge, yeni dengeler yaratan, kendisiyle birlikte e, e, şekillendirme yaratan bir e, pozisyondaydı. Bu en fazla da Kürdistan için geçerliydi. Kürdistan'daki güçlerin pozisyonuyla e, ilgili bir durumdu. E, çünkü başat, örgüt başat mücadele hareketi Kürdistan Özgürlük Hareketi'ydi. Haliyle diğerlerinin etkilenmemesi mümkün değildi. O açıdan kendileri, e, siyasi partiler de e, kendi geleceklerini yeniden gözden geçirmek, kendi yol haritalarını yeniden gözden geçirmek, kendi rol ve misyonlarını yeniden gözden geçirmek durumunda kalıyorlar. Bunu deklare de ediyorlar. Yani P K K hareketinin stratejik değişiminden sonra nasıl bir pozisyon alacaklarını kendileri de değerlendiriyor. Örneğin mesela şunu biliyoruz değil mi?
E, P K K uzun yıllardır Kürdistan'da e, Kürt Ulusal Birliği anlamında bir oluşum yaratmaya çalışıyor. Bir ortak ulusal irade yaratmaya çalışıyor. Şimdi e, e, buradaki hareketler, peki e, Başkı Kürdistan'daki hareketler de şimdi mesela e, bu, bu süreçle birlikte nasıl bir ulusal birliğin inşa edilebileceği tartışmalarını yapmaya başladılar. Aydınlardan bu yapılıyor, toplumsal kesimlerde bu yapılıyor. Dolayısıyla siyasi partilerin bundan ayrıksı durmaları mümkün değil. Kendilerini bunun dışında tutmaları mümkün değil. Dikkat edin, mesela hepsi şu açıklamayı yaptılar. Biz bu süreci destekliyoruz. Şimdi bu süreci desteklerken ya da bu süreçte önümüze, üzerimize düşen görevler nedir? Onları yerine getiriyor, getirmeye hazırız dediler. Bu aynı zamanda kendilerinin de pozisyonel olarak bir değişimden geçmesini gerektirecektir. Çünkü kendi sorumluluklarını yerine getirdiklerinde eski dengeler en azından silahlı mücadeleye dayalı, P K K'nin silahlı mücadeleye dayalı stratejisi ortadan kalkınca ilişki ittifaklarda bir değişim olacak. P K K hareketinin Kürdistan içerisinde artık P K K hareketi olarak değil, özgürlük hareketi biçiminde genel itibariyle stratejisini değiştirmiş, toplumsal örgütlenmeye, siyasete ağırlık vermiş bir yapısı bu hareketlerde etkileyecek. Bunlar da bunu çokça tartışıyor. Kendi geleceklerini buna göre yeniden kurgulamak zorunda kalacaklar. Bu tartışmalar var. Çünkü dedim ya, mesela sadece bu Türkiye bağlantılı, sadece Türkiye bağlantılı olarak değerlendirilecek ya da sadece Kuzey Kürdistan bağlantılı sınırları içerisinde değerlendirilecek bir hareket değil ki. Bir özgürlük hareketi, bütün toplum bundan etkilendi. Kendi pozisyonu da buna göre şekillendirecektir. Çünkü özgürlük hareketi yeni mücadele cephelerini açacaktır.
Evet.
E şimdi bunlar bu hareketle eşgüdüm halde nasıl yürüyecekler? Üzerimize düşen sorumluluğu yerine getirmeye hazır dediklerinde ki eski pozisyonlarını koruyarak olmayacak ki. Eski duruşlarında olmayacak ki, eski parçalılıklarında, hizipçilik tarzındaki duruşlarda olmayacak ki, olamaz. Dönemin karakteri, stratejinin karakteri bunu kaldırmaz. Haliyle bunlar da kendilerini yeniden şekillendirmeye götürecek. Bunun nasıl olacağını elbette zaman gösterecektir. Şimdiden bir şey söylemek çok zor. Çünkü süreç halen devam ediyor. Halen tam da beklenilen, istenilen aşamaya geçmiş değil.
Evet.
Ama şu kesin, mesela bazı kesimler karşı duruyor. Örneğin çok nötr duranlar var. Niye? Çünkü eski dengeler üzerinden biraz var olmaya çalışıyorlar. Biraz eski dengeleri korumaya çalışıyorlar. Ya da bazı kesimler belki de şu şekilde değerlendiriyorlar. Yani biz kendi eski pozisyonumuzu daha da güçlendireceğiz. Ama dönemin karakteri buna ters yapamaz. Yani böyle bir şey olamaz. Dolayısıyla onlar da kendilerini gözden geçirmek zorunda kalacaklardır.
Peki bir de Güney Kürdistan'da, Kürdistan bölgesinde daha doğrusu bir hükümet krizi de söz konusu. Yani e, yönetememe hali, e, seçimler gerçekleşmiş olmasına rağmen işte hükümetin kurulamaması hali, ancak de facto devam eden bir hükümet yönetimi, e, de, bir kabine de söz konusu.
E, törende izlediğimiz kadarıyla hükümet resmi olarak orada bulundu. Yani Kürdistan Bölgesi hükümet sözcüsü oradaydı. Yine hükümet içerisinde yer alan partilerin önde gelen sözcüleri, parlamenterleri orada temsili olarak bulundular. Akıllara şu soru geliyor. Hükümet Güney Kürdistan'da, Kürdistan bölgesindeki mevcut hükümet bu sürece ilişkin bir rol mü üstlendi, bir sorumluluk mu üstlendi? Sorumluluk üstlendilerse e, bu sorumluluğun kapsamı nedir?
Şimdi e, Mervan, şöyle bir değerlendirmeye gitmek somut bilgi gerektirir. Hı hı. Yani şu rolü üstlendir, bu rolü üstlendir, misyonları şu bu süreçte demek mutlak anlamda somut bilgi gerektiren şeylerdir. Elimizde bu yönlü e, çok ciddi somut bilgiler yok. Niye? Çünkü bu kesimler tarafından resmi olarak açıklanmış bir şey yok.
Evet.
Yani e, sadece kulis bilgileri ya da sadece yoruma dayalı bazı şeyler e, söylenebilir. Kulis bilgilerinin de ötesinde aslında sadece mevcut konjonktürün, mevcut güç pozisyonlarının değerlendirilmesi üzerinden bir yorum yapılabilir. Bu elbette bu dönemle birlikte, bakın mesela Orta Doğu'daki şekillenmeler her gün şekil değiştiriyor değil mi? İlişkiler, ittifaklar, çatışma yerleri ya da uzlaşı alanları her gün şekil değiştiriyor. O açıdan bu, bu dönemi değerlendirirken mutlak konuşmak bana göre çok da mantıklı değildir. Çok şu açıdan mantıklı değildir. Biz mesela uzun yıllardır Orta Doğu'da bir kaosun yaşandığından söz ediyoruz değil mi? Kaos durumları belirsizliklerle doludur. İlişki ve ittifaklarda sürekli bir kayganlık durumu vardır. Ee, o açıdan bu süreç süreci değerlendirirken Güney Kürdistan'daki, Başur Kürdistan'daki şu parti şu pozisyonu aldı, bu parti bu pozisyonu aldı ya da e, şöyle yapacak demek bilgiye dayalı olarak söylemek mümkün değil. Çünkü bilgi yok. Çünkü bu yönlü beyanatlar yok. Renk verme yok aslında. Biraz kendi genel itibariyle ne çıkıyor ortaya aslında fotoğrafın bütününe baktığında? Biraz temkinli yaklaşım, biraz sürece göre zamana yayarak ona göre pozisyon alma, kendi rengini ona göre belli etme. Yani bekle gör siyaseti biraz e, izleniyor. Fakat o e, bekle gör siyaseti izlenirken de tümden devre dışı kalmama, dışında durmama gibi bir siyaset de e, e, öngörülüyor.
Kısmen üzerlerine düşeni yerine getirme. Örneğin heyetleri karşılama şu.
Elbette. Evet, mesela diyor ki örneğin diyelim Başur Kürdistan'da Y N K alanında Y N K alanını açtı. Böyle bir organizasyonda yer aldı. İşte gerilla geldi, bir tören gerçekleşti. Böyle bir pozisyon aldı. K D P daha farklı e, misyon alıyor. Örneğin işte diyelim İbrahim Kalın geliyor, görüşmeler yapıyor. Ya da baş, dışarıdan gelen heyetler oraya geldiğinde konaklama e, anlamında bir şey yaptılar. Bir şekilde aslında herkes bu sürecin içinde, çünkü <laughs> herkes kendine göre bir hesap yapıyor. Sürecin bir tarafa, hangi tarafa olursa olsun herhangi bir tarafa kayması durumunda kendisini nötr durumda tutabilecek bir siyaset izliyor. O açıdan E, sürecin dışında durmak değil, üzerimize düşen sorumluluğu yerine getirmeye hazırız beyanatları daha çok ön plana çıkıyor. E, böyle bir pozisyon ama böyle bir kendi rengini çok fazla e, belli etmeden ama iki tarafa da, iki yönlü de siyaset izleyen, iki ihtimale karşı da siyaset izleyen bir gerçeklik ortaya çıkıyor. E, bu önümüzdeki dönemle birlikte biraz gidişat, biraz sürecin rengi tam belli olduğunda tarafların da, bu işin içerisinde bulunmaya çalışan tarafların da rengi böyle olacak. Fakat şunu biliyoruz, işte Türk Devleti tarafından yapılan açıklamada sürekli e, hem bölge güçleriyle hem de Irak'la eşgüdüm halinde bazı şeyleri getirmeye çalıştıklarını, götürmeye çalıştıklarını söylüyorlar. E, tabii başat ilişki şeyi e, Önder Apo'dur. Önder Apo'yla bu süreci götürmeye çalışıyor. Fakat işin pratik yönünü kendilerince bunu sürekli söylüyorlar. Biraz onlar da aslında herkesi işin içinde tutmaya çalışıyor. Kendi cephelerine. E, bu süreç öyle şey değil. Yani e, nasıl söyleyeyim? E, oldu bitti biçiminde değil. Yani düz bir çizgide iz, e, ilerlemiyor. Dolayısıyla herkes kendi cephesinde işi sağlama almaya çalışıyor. E, Türk devleti de aynı şekilde işi, işi o şekilde yürütüyor. Bir taraftan hani bu süreç yürürse yarınki ilişki ittifaklarını göz önünde bulundurarak e, buradaki güçlerle ilişki sürdürüyor. E, bozulması ihtimaline karşı da, aksi bir şeyin ortaya çıkma ihtimaline karşı da yine onlarla sürekli bir dirsek teması içerisinde, onu da kaybetmek istemiyor. Buradaki güçler de keza öyle. Her tarafla bir dirsek teması e, içerisinde bu süreci e, takip etmeye çalışıyorlar. O açıdan çok da e, net bir şey söylemek bence çok doğru olmayacaktır.
Evet.
Çok doğru olmayacaktır. Bizi doğru bir sonuca götürmeyecektir ama e, şunu son kertede söylemek bence daha doğru. Herkes bu süreçte e, kendisini elini güçlü tutabilecek, kendisini masada tutabilecek. Yani o kartlar dağılırken o masada yer alacak bir e, siyaset tarzı izlemeye çalışıyor.
Peki e, sürecin hemen öncesine gitmek istiyorum. on Temmuz'da e, bu tören gerçekleşmeden bir gün önce e, Irak Ulusal Güvenlik Danışmanı e, Kasım Ereci Hewlêr'e geldi. E, sonrasında töreni izlemek üzere Hewlêr'de bulunduğu ifade edildi. Tören alanında oldu mu çok hatırlamıyorum. Belki siz daha iyi izlemişsinizdir ama Irak hükümetinin duruşu nasıl e, okunabilir? Süreci destekleyen bir yerde mi duruyor? Mesafeli mi yaklaşıyor? Zira bir sene olmadı. Türk devleti ile savaşa dair önemli bir güvenlik anlaşması da imzaladılar. Yani savaş eksenli bir ilişkilenme en üst düzeyde Türk devleti ile e, geliştirilmişti ancak e, konjonktür değişti. Siyasi hava değişmiş durumda, mevcut durumda. Kasım Ereci yine birkaç gün önce bir açıklama yaptı ve işte P K K ile Türkiye arasında gelişen diyaloğu destekliyoruz, takdirle karşılıyoruz dedi. Ee, Irak'ın sürece dair yaklaşımını nasıl okuyabiliriz?
Şunu söyleyeyim, şimdiye kadar en azından sürece karşıt, süreci sabote edebilecek, takip edebildiğimiz kadarıyla söylüyoruz. Perde arkasında neler dönüyor çok bilemeyiz. Çünkü devletlerin biraz karakterinde bu da var.
E, perde önünde aslında çok da karşıt duran bir şeyleri yok. E, baştan beri desteklediklerini söylüyor, yanında olduklarını söylüyor. Hatta işte biraz önce söyledim ya, Türk Devleti'nden yapılan açıklamalar da bu yönlü. Sürekli bir dirsek teması içinde olduklarını gösteriyor. Ee, bunun üzerinden kendi, devletler kendi aralarında ne tür anlaşmalar yaptılar? Ne tür işte e, programları var? E, onu bilemeyiz. Zamanla bu, bu da ortaya çıkacaktır. Fakat şu bir gerçek, e, bu süreçte herkes kendi lehine süreci evritmeye çalışıyor. Bundan çünkü şunu gördüler herkes, direkt bir karşıtlık yapma pozisyonuna geçeceklerini sanmıyorum çok e, kimsenin. E, çünkü bu süreçte Özgürlük Hareketi'nin kararlılığını gördüler. Önder Apo'nun kararlılığını gördüler. Dolayısıyla e, P K K hareketinin artık tamamen toplumsallaştığı, silahlı mücadeleyi devre dışı bıraktığı bir zeminde devletler ya da güçler e, mümkün mertebe bunu kendi lehlerine çalış, e, çekme gibi bir siyaset yürüteceklerdir. Bu, bunu bilmek gerekiyor. Bunu bilmek gerekiyor. Kaldı ki işin tarafları, örneğin işte Türk devleti var, P K K var değil mi? Kendi aralarında bir konsensüs oluşturmaya çalışıyorlar. Konsensüs demek belki çok da yerini bulmayabilir ama bir şekilde bu sorunun çözüm yolunu bulmaya, anlaşmaya çalışıyorlar. E diğer devletler de şöyle bir hesap yapıyor. Yani e, Kürt sorunundan kurtulmuş, Kürt sorununu aşmış bir Türk devleti bölgede elini güçlendirecektir. E, ekonomik olarak güçlendirecektir, siyasi olarak güçlendirecektir. Her açıdan aslında güçlendirecektir. Dolayısıyla Irak gibi e, parçalı bir devlet yapısı, e, Irak gibi handikaplarla dolu, iç çatışma yoğunluğuyla dolu bir e, devlet, e, hele ki e, Kürdistan'ın bir parçası kendi toprakları içerisinde, e, resmi toprakları içerisindeyken e, Kürt sorununu çözmüş, Kürtlerle bir uzlaşı noktasını bulmuş Türk devletiyle karşı karşıya gelmek istemeyecektir. Oradan çıkarı yoktur. Oradan çıkarı yoktur. Çünkü bu süreç tüm taraflara rağmen yürüyen bir süreç. Bu, bu süreç birilerinin icazetiyle olan bir süreç değil.
Tamamen Önder Apo ve Özgürlük Hareketi.
Tamamen evet, Önder Apo'nun özgür iradesiyle geliştirdiği, Türk devletiyle direkt bu işi yürüttüğü bir süreç. E, bu herkese rağmen bu süreci yürütüyor. Çünkü e, bu sürecin ya da P K K'nin yarattığı, Orta Doğu'da yarattığı dengeler, bozduğu dengeler, bunun üzerinden rant, e, oluşan rant kapıları, rant, rant odakları devletler bazında da böyle, diğer farklı kesimler arasında da böyle. Bunlara rağmen bu, bozulurken e, e, bunlar da yarın oluşacak yeni dengeler içerisinde kendilerince bir pozisyon almak isteyeceklerdir. Ellerini güçlü tutacak bir pozisyon almak isteyeceklerdir. Çünkü onlara rağmen yürüyorsa onların evet bazı girişimler olabilir, riskler olabilir, tehlikeler olabilir, sabote etmeye dönük, engellemeye dönük. Fakat Önder Apo'nun kararlı duruşu, özgür iradesiyle bu süreci yürütme gayreti, girişimi, onların da daha uzun vadede en azından süreçten sonraki gelişmeleri de göz önüne bularak ortaya çıkabilecek e, oluşumda çok da e, karşı durmak gibi bir e, şey, e, evet bir bir e, duruş sergileme durumları yok.
Lüksleri yok herhalde.
E, bu ileride nasıl olur bilemeyiz. Mesela bana bana sorarsanız e, Irak hükümetiyle, belki biraz sonra onu tartışırız. Irak hükümetiyle Başur e, hükümeti arasında gelişen anlaşma da bu süreçte bağlantılıdır. Elini güçlendirmeye çalışıyor her iki tarafta. Çünkü artık o eski dengeler yok. O eski dengeler gidecek. Kimse kimseye dayanarak, kimse kimse üzerinden, çünkü bir Kürtler Türk devletiyle bir süreç yürütüyor, çözüm geliştirmeye çalışıyor. P K K denge, P K K'nin üzerinden o yarattıkları dengeler yıkılıyor. İki, İsrail bölgede bir güç olmaya çalıştı. İran'la direkt savaş içerisine girdi. Ciddi bir yayılma çabası içerisinde eski dengeleri yıkacak. E şimdi bütün bunlar yaşanırken eski dengeleri kendi, hiçbir gücün sürdürme imkanı yoktur. Çok da siyasi olarak da mümkün değildir. Konjonktür ve yeni sistem yapılanması içerisinde de mümkün değildir. Güç, güç konumlanmaları açısından da mümkün değildir. Çünkü güçler eski güçlerinde değildir. Mesela bir İran eski gücünde değildir. Bir Türk devleti eski Orta Doğu'daki eski pozisyonda değildir. İsrail denen bir gerçeklik artık devreye girdi. A B D gibi bir gerçeklik daha fazla bu bölgede hakim olmaya başladı. Suriye denklemin tümden dışına çıktı. Eski de, denklem yıkıldı yani. Suriye üzerinden geliştirilen denklem bir yıl öncesindeki şey yok bile yani. O dengeler bile yok. E şimdi dolayısıyla ne oluyor? Herkes kendi pozisyonunu yeniden gözden geçirmeye çalışıyor.
Siyasi bir esneklik gerektiren bir süreçten geçiyoruz. Yani değişen ana...
Tabii ki, tabii ki kendisine ısrar edenin aşılabileceği bir dönem.
Evet.
Yani mesela dikkat edin, yirminci yüzyıl dengelerinin en özellikle Kürdistan açısından, bölge açısından ki Kürdistan bölgenin göbeğinde yer alıyordu. İran, Irak, Suriye ve Türkiye vardı. E var mı eski o dengeler? E İran ciddi bir saldırıya uğradı. Yarın yeniden saldırıya uğramayacağının hiç garantisi yok. E İran bölgesel bir güçtü, her tarafa Şii hilali biçiminde yayılmıştı. Şimdi kendi içine sıkıştırılmaya çalışılıyor. Hapsedilmeye çalışılıyor. İsrail sadece kendi o etki alanı işte Filistin'le sınırlıydı. Orayla meşguldü. Şimdi bütün Orta Doğu'yu şekillendirmeye çalışan bir güç her tarafa yayılıyor. Dolayısıyla e, biz yani nasıl hani biraz önce işte bilgilerden söz ettik ya, bazı bazı şeylerin kendisi, gelişmelerin kendisi bilgidir aslında. Somut bilgilerdir. Birilerinin beyanatına, birilerinin taahhüdüne, birilerinin bilmem bir şey söylemesine hiç gerek yok. Orta Doğu'da mevcut realite, mevcut şu andaki pozisyonlar bize dünya kadar bilgi sunuyor, veri sunuyor. Bu veriler üzerinden bir şeylerin artık eskisi gibi olmayacağını az buçuk Orta Doğu'yu takip edenler bilirler. O güç dengeleri bozuldu. Dolayısıyla e, buradaki durumda bunun bundan bağımsız gelişemez, mümkün değildir. Dediğin gibi bunda biraz ısrar eden kırılacaktır, esnemek zorundadır.
Evet.
Esnemeyen kırılacaktır bu dönemde.
Evet.